Ne güzel sabah. Bari aşağı ineyim de kahvaltı edeyim. Sonra da arkadaşlarıma söyleyeyim ki onlar kahvaltı ettiğinde ben de onlara misafirliğe gideyim. Çok güzelmiş ya yemekler. Akşam hazırladığım iyi oldu. Nefis. Kahvaltımı bitirdim. Bari elimi yüzümü yıkayayım. İşte bitirdim. Hey hey, uyan artık, sabah oldu. Tamam, uyanacağım. Hadi elimi yüzümü yıkayayım da kahvaltıya geçeyim. Ay. Kahvaltı edeyim. Ay. Bu kahvaltı nefis. Arkadaşım akşamdan hazırladı, iyi oldu. Bari diğer arkadaşıma söyleyeyim de artık uyansın ya. Bu ne? Bu ne uyumak ya? Aa. Hadi arkadaşım uyan artık. Sabah oldu. Aa, ya tamam. Uyanıyorum. Hadi elini yüzünü yıka. Yıka da. Hadi.
Heh, ben de aşağı ineyim. Yatağıma düzenleyeyim onlar yapana kadar. Oh. Hadi yukarı çıkayım da arkadaşım. Ha, tamam. Hadi yukarı çıkalım da oynayalım. Ben gideyim. İçeri gideyim yani. Heh. Ben onu bekleyeyim şurada. Hadi oturalım ve oynayalım. Tamam. Bebeklerimizle oynayalım mı? Tamam. Arkadaşım. Heh. Kahvaltı nefis olmuş. Ellerimize sağlık, ellerine sağlık. Şeyin. Ağzımı yıkayayım. Geleyim de. Oy. Kızlar kapıyı da kapatmış. Geliyorum kızlar. Ben prenses olmak istiyorum. Ben de bu olmak istiyorum. Ben de şundan. Ay, tamam. Heh, ben de oturayım şöyle. Hadi oynatalım. Merhaba arkadaşım. Merhaba prenses. Ah, ne güzel bir sabah değil mi? Ah, çok güzel bir sabah, evet. Nerede kaldı şu at konit? Heh. Geliyorum kızlar, geliyorum. Geç mi kaldım? Geç kalmadın Konik. Geç kalmadın. Ah. Aa, biraz kaydıraktan kayalım bence. Ben bu oyundan sıkıldım. Ben kaydıraktan kayacağım. Ben birazcık balkona çıkacağım. Ay, neyse. Ay.
Gidelim. Ay ben de kaydıraktan kayacağım. Ben kaydım. Ben ne yapsam? Birazcık şu kulüp evimde oynayacağım. Şu bahçede. Oynayayım bakalım. Ben de oynayayım bari. Başka bir şey kayayım kaydıraktan bari. Ben ne yapsam? Ben ne yapsam? Birazcık ne yapsam? Birazcık kitap okuyacağım. Şuradaydı kitaplarım da. Kitaplarımı alayım. Bugün bu kitabı okuyacağım. Gerçekten en sevdiğim kitabım. Şöyle oturayım da şuraya. Böyle yatayım da şöyle kitabımı okuyayım. Yattım. Şöyle. Bizi izlediğimiz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve kanalımıza yorumlar katmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.